Kameralara giriş. After Effects içinde 3D kameralarla çalışmak projenize yeni bir boyut kazandıracaktır. Kameralara girmeden önce bu videoyu keşfedeceğiz. Çünkü hangi tür görüntü oluşturucuyu kullandığımız bizim için önemlidir. 3D kompozisyonu seçelim. Kompozisyon menüsünden kompozisyon ayarlarına girelim. Gelişmiş sekmesinden görüntü oluşturucunuzun klasik 3D olduğundan emin olalım. Tamama basalım ve devam edelim. Şimdi projemize bakarsak iki tane metin katmanı ve bir tane sabit katman görmekteyiz. Bu katmanların hiçbiri 3D dünyasında değiller. 3D'yi aktifleştirmek için zaman çizgisindeki 3D anahtarlarına tıklayalım. Eğer bu anahtarı göremiyorsanız sol tarafta alt köşede bulunan bu butonla gösterip gizleyebilirsiniz. Tüm katmanlar için 3D'yi aktifleştirdiğimize göre sahnemize kamera ekleyebiliriz. Bunun için katman menüsünden yeni kamera seçeneğini seçelim. Şimdi kamera özelliklerine bakalım. İlk olarak tür seçeneğine bakalım. Bir düğüm kamera ya da iki düğüm kamera, kameranın nasıl oynatılacağını belirlemeye yarar. Şimdilik tek düğüm kamerayı seçelim. Buradaki ön ayarlar DSLR lenslere aittir. Anlayacağınız 15 mm olağanüstü geniş, 50 gözünüzle görebildiğiniz her şey, 200 ise teleobjektiftir. 24'ü seçelim. Yakınlaştırma, gerçek yakınlaştırma lensi gibidir. Yakınlaştırma lensinin benzetimini yapmak için bu parametreyi oynatabilirsiniz. Görüş açısı anahtar kareleriniz ya da ön ayarlarınızda yakınlaştırma ayarları yaparken ne yaptığınız şeye bağlı olarak güncellenir. Alanın derinliğini etkinleştir seçeneği şaşırtıcı derecede güçlüdür. Bu seçenek bize After Effects'in alan derinliğini sığ biçimde benzetim yapmasına olanak sağlar. Bu ayarı şimdilik kapatalım. Son ayar olan ölçü birimlerine bakalım. Bunu piksel olarak değiştirelim. Çünkü After Effects içinde her şey piksel ölçülerine göre ayarlıdır. Tamamı basmadan önce kameramızın adını değiştirelim. Adını Tek 24 yapalım. Tamam'a basalım. Kamera sahnemize eklendi ama biz hiçbir şey göremiyoruz. Bunun sebebi biz şu an görünüm birden bakıyoruz ve bu bizim aktif kameramız. Görünümü 4 görünüm olarak ayarlayalım. Eğer geniş bir ekranınız varsa 4 görünümü kullanabilirsiniz. Köşelerde bulunan sarı üçgenler bize hangi ekranın aktif olduğunu gösterir. Tıklayarak istediğiniz ekrana geçebilirsiniz.
Ayrıca aktif kamera açılır menüsünden kameranın bakış yönünü ayarlayabilirsiniz. Aktif kamerayı ve iki görünümü seçelim. Aktif kameramız yukarıdan bakmaktadır. Bunu sağdan olarak değiştirelim. Fare tekerleğimizle görünümümüzü küçültelim. Kameramızı görmekteyiz. Eğer buradaki kutumuzun dışına tıklarsak artık kamera katmanı seçilmeyecektir. Kameramızı hareket ettirdiğimiz zaman neye baktığımızı görebilirsiniz. Ara tuşuna basarak el aracını alalım ve ekranımızı kaydıralım. Kamera katmanını seçsek de seçmesek de bu görünümü aktifleştirmek için ayar değişikliğine gidelim. Görünümün sağ üst köşesinde bulunan açılır menüye tıklayalım. Görünüm ayarlarını açalım. Kamera tel kafesi açılır menüsünden açık seçeneğini seçelim. Böylece tel kafes bu görünümde sürekli açık olacaktır. Projeniz boyunca isterseniz buradan bu ayarı değiştirebilirsiniz. Artık kameramızı kolayca hareket ettirebiliriz. Kamera katmanını seçelim. Konum için P tuşuna basalım. Y parametresini sürükleyerek kameramızı yukarı ve aşağı kaydıralım. Bu size çok güzel hisler verecektir. Ama bu çok büyük bir iş değildir. İki düğümlü kamera kullandığımız zaman ne oluyor ona bakalım. Katman menüsünden yeni seçeneğine gelelim. Kamerayı seçelim. Açılan pencereden iki düğümü seçelim. Adını 2.24 olarak değiştirelim. Tamam'a basalım. Kameramız eklendi. Konum için P düğmesine basalım. Sürüklersek belli bir alanı işaret ettiğini görebiliriz. İki düğümlü kamerada ilginç bir şey gösterelim. Kameranın yakalama noktasını ayarlamak için A tuşuna basalım. Sağdaki görünümde bu noktayı tıklarsak bu noktayı hareket ettirebiliriz.
Eğer tek düğüm kamerayı sürüklersek dönmediğini görmekteyiz. Şimdi de kamera araçlarına göz atalım. Daha iyi görmek için tek 24 kamerasını gizleyelim. Araçlar panelinde bulunan kamera araçlarına gelelim. Burada farklı kamera türleri bulunmaktadır. Biz birleşik kamerayı seçelim. Bu kamerayla 3 tane kamera hareketini yaptırabilirsiniz. Farenizin sol tuşuna basılı tutarak döndürebilirsiniz. Farenizin orta tuşuna basılı tutarak sürüklerseniz kamerayı kaydırabilirsiniz. Eğer sağ tıklayıp sürüklerseniz yaklaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Aynı kontrollere tek düğüm kamerada bakalım. Sol tıklayarak döndürebiliyoruz. Döndürme işlemi sanki kamerayı elimizle tutuyor ve döndürüyoruz gibi. Ortaya basılı tutarsak kamerayı kaydırıyor. Sağ tıklarsak önceki kamera gibi yaklaştırıp uzaklaştırıyor. Kelime katmanlarımızı seçelim, Z konum değerlerini değiştirelim. Birini daha öne çıkaralım. Tek düğüm kameramızı alalım. Ortaya tıklayarak yukarı aşağı hareket ettirelim. Daha az değişim görmekteyiz. Sol tıklayarak döndürdüğümüzde kelimeler düz gibi gözüküyor. Bunun için iki düğüm kamerayı seçelim. Sol tıklayarak döndürelim. Gördüğünüz gibi kamera yakalama noktası etrafında dönmektedir. 3D kameralarla ilgili son bir şey de eğer sahnemizde iki kameranız varsa 2D katmanı gibi çalıştıkları gerçeğidir. Hiyerarşiye göre çalışmaktadırlar. Örneğin iki düğüm kameranın baş tarafını sol tuşa basılı tutarak kırparsak, göstergemizi hareket ettirdiğimiz zaman görüntü bir kameradan diğerine değişecektir.
Bu şekilde ilginç animasyonlar inşa edebilirsiniz. Çünkü birden çok kamerayı oynatabilir, kameralarınızı kırpabilir ve aynı şekilde bir kameradan diğerine kesinti yapabilirsiniz.